Uyuşturucu ve fuhuşa zorlandığı ortaya çıktı. Gaziantep'te 11 Mart günü parkta baygın bulunan 25 yaşındaki Nesrin Panoğlu, eşini geçen yıl kaybetmiş ve bir çocuk annesi genç bir kadındı. Ailesi ve yakınları ise yaklaşık bir aydır kendisine hiçbir şekilde ulaşamamaktaydı. Genç kadın tedavi gördüğü hastanede 6 günlük yaşam mücadelesini kaybetti. Kanında aşırı dozda uyuşturucu bulunan ve şiddet gördüğü belirlenen Panoğlu'nun ölümüne ilişkin konuşan abisi İsmail Panoğlu, "Kız kardeşimden uzun süredir haber alamıyorduk. Salı günü polisler arayıp kardeşimin hastanede olduğunu söylediler. Yoğun bakımda tedavi görüyordu, bugün de öldü. Soner de isimli bir şahıs kız kardeşimi günlerce eve hapsedip, elini ayağını bağlayarak şiddet uygulamış ve uyuşturucu verip fuhuşa zorlamıştır. Kardeşimi bu duruma düşüren herkesten şikayetçiyiz. Hepsinin tutuklanmasını istiyoruz, dedi. Acılı abinin ifadesi üzerine polis ekipleri tarafından gözaltına alınan Soner D. tutuklandı.